Merhabalar, Pathfinder anket uygulamasına göre bu videoda 4 tane projeyi bir arada inceleyeceğiz. Başlayalım. Projelerimizin isimleri PiNetwork, Hacash, Reef ve Kilopi. CoinGecko ve web sayfaları açık ama Excel dosyası üzerinden devam edeceğim. Gerekli yerlerde sitesine ve CoinGecko'larına bakacağız. İlk kriterimiz her zamanki gibi çoklu projelerde sıralama. CoinGecko üzerinde gördüğünüz gibi Hacash ve Kilopi 3000. sıralarda geziyorlar. Reef 1000. sıralarda geziyor. Pi Network'te herhangi bir sıralama söyleyemiyoruz. Çünkü Pi Network'ün şu anda 44 dolar olarak görünen coin'i projenin ana kendi coin'i değil. Ve bunun market cap'i de onaylanmadığı için herhangi bir sıralamada yok ve kendimiz de bir hesap yapamıyoruz. Çünkü Pi Network'ün şu anki toplam kaynağı ile buradaki fiyatı çarparsak market cap'ine göre sıralamada birinci olması gerekiyor ve tabii ki böyle bir durum söz konusu olamayacağı için sıralama tespiti yapılamıyor şu anda projede yıllar geçmiş olmasına rağmen. İkinci kriterimiz kategori. Kategoriye geldiğimizde projeleri bir hatırlayalım. Şimdi buradaki 4 projenin de detaylı inceleme videosu bu YouTube kanalında var. Hepsini defalarca incelemiştik. Ama da yine de bir hatırlayalım projelerin neler olduğunu. PiNetwork bir cep telefonu uygulaması aracılığı ile kitleleri peşine takan, bu telefon uygulamasında klikler ile tokenların kazanıldığı çok uzun zamandır yapılmaya devam edilen bir sosyal deney projesi aslında. Bu proje bir telefon ile klik üzerinden kitleleri bu uygulamaya yönlendirip bu uygulama üzerinde de reklam geliri üzerinden bir ekosistem kurmayı hedeflemiş. Fakat yıllar geçtikten sonra bu reklam gelirleri ve token'ın kendi likiditesi arasındaki dengeyi henüz oturtmamış, bu yolda ilerlemeye çalışan bir proje. Bu yolda ilerlemeye çalışırken tabii bu problemleri çözüp sürdürülebilir bir zemine oturtmak için birçok şey denedi ve sonunda kendi ağını çıkarttı. Şu anda kendi ağı ve uygulaması var. Yavaş yavaş bu kendi ağı ve ana token'ına geçiş yapma sürecine devam eden bir proje. Kategori olarak ben SocialFi yazdım. Çok fazla farklı kategori söylenebilir proje için ama bana sorarsanız hala bir sosyal deney projesi. İkinci sırada Hacash var. Hacash'i hatırlayalım. Hacash projesini defalarca konuşmuştuk. İnceleme videosu da var yine bu YouTube kanalında. Özgün katman bir projelerden bir tanesi. Proof of Work olan Bitcoin'in ana felsefesine en yakın projelerden biri olan, adaletli bir başlangıç ve madencilik ile 3 katmanlı bir mekanizma oturtan, üzerinde uygulamalar da yazılmaya başlanmış bir topluluk projesi. Çok uzun vadeli, Bitcoin gibi yoktan var olup piyasada çok büyük bir güç elde etmeyi hedefleyen özgün bir proje. Dediğim gibi çok detaylı incelemesi yine bu YouTube kanalında var. Bakabilirsiniz. Uzun vadeli Özgün bir Proof of Work projesi var karşımızda. Bir sonraki projemiz Reef. Hacash'e katman 1 dedim sadece. Smart kontratları ilave etmedim. Smart contract altyapısı ufak ufak ilave ediliyor projeye ama şu anda hala Proof of Work katman 1 olarak sayılır. Reef projesi zaten bu YouTube kanalının ilk çıkış yaptığı dönemlerde incelediğimiz, o dönemler bütün borsaları tek ekranda toplama gibi bir hedefi olan bir projeydi. Sonra konseptini bir iki kere değiştirdikten sonra katman 1 projeye dönüştü bildiğiniz üzere. Katman 1 smart kontratların da olduğu ekosistem kuran projelerden biri şu anda. Hızlı, komisyonu düşük, belli uygulamaların üzerinde oturduğu, token'ın da bu katman 1 üzerinde kullanıldığı tatlı bir blockchain projesi aslında şu anda Reef. Ama geçmişinde çok fazla hikaye var bildiğiniz üzere. Bu hikayeler projeyle birlikte sürüklenmeye devam ediyor. Kategori olarak katman 1 ve smart contract diyebiliriz. Kilopi projesi yine bu YouTube kanalında hem bizim geliştirdiğimiz hem de zaman zaman inceleme videosunu çektiğim projelerden bir tanesi. Kilopi projesi de şu anda 3A'da multiple chain olarak ilerleyen bir token projesi. Burada token'ın en büyük özelliği maksimum kaynağı azalarak ilerlemesi ve ekosistemine çeşitli kategorilerde ürünler ilave etmeye devam etmesi. Ama temel kategorisi aslında GameFi. Son 2 yıldır denemeler yaptığı bazı oyun projeleri var. Bunlardan bir tanesini çok ciddi bir şekilde 2025'te canlıya alıp akabine diğer oyun projelerini de devreye sokmayı düşünen bir proje. Kategorilerini anladık. GameFi dedim Kilopi'ye. Başka kategorilerde söylenebilir aslında ama GameFi ana kategori olarak değerlendirilebilir. Bir sonraki kriterimiz sirkülasyon kaynağı. Yine Pi Network'te sirkülasyon kaynağına bir şey söylemek oldukça zor. Tarayıcısına geldiğimiz zaman burada çeşitli rakamlar görebiliyoruz. Google'dan araştırdığımız zaman çeşitli rakamlar görebiliyoruz. Ama bu rakamların hepsi zaten token'ın yani coin'in kendi likiditesi olmadığı için bir sirkülasyon kaynağı, bir toplam kaynak, bir maksimum kaynak hesapları yapmak oldukça zor bu projede. O yüzden muallak olduğu için yine soru işareti ve kırmızı işaretli. Hacash'te sirkülasyon kaynağı %10'larda varsayılabilir. Şu anda CoinGecko'ya geldiğimiz zaman rakam olarak bize 1 milyon 174 bin diyor ama aslında bu 2 milyonları geçmiş durumda. Maksimum kaynakta sonsuz görünüyor ama 22 milyon civarlarında sıkışma ihtimali var. Şimdilik %10 civarlarında varsayılabilir hızlı sirkülasyonun arttığı dönemlerden birinde şu anda. Reef projesinde sirkülasyon yaklaşık %60'larda. Reef projesinde de yıllık enflasyonda diğer blockchain projelerine nazaran biraz daha yüksek rakamlar var. %3'ler civarında değil 8'ler civarında oynuyor. Bu da zaten bir tartışma konusu projede. Kilopi'de şu anda yaklaşık %30 sirkülasyon var. Maksimum kaynak 5 milyar.
ve 1.3 milyarı yaklaşık sirkülasyonda varsayılabilir durumda. 3A'da olduğu için bu rakamlarda ufak tefek oynamalar var. Ama genel olarak bu doğru kabul edilebilir. Proje yavaş yavaş oturuyor. Daha da sağlamlaşacaktır bu rakam. Bir sonraki kriterimiz yaş. Burada PiNetwork 5 yaşında koyu yeşili alıyor. Hacash ve Reef 4 yaşında yine koyu yeşili alıyorlar. Kilopi, CoinGecko'da yaklaşık 2 yıldır var. O yüzden açık yeşil durumunda. Borsalara geldiğimizde şimdi Pi Network'te borsalara geldiğimizde borsalar görebiliyoruz. Ama bu borsaların ne kadar doğru olup olmadığından emin olamıyoruz. 3 tane borsa var. Gerçek coin bu borsalarda listeli olmadığı için aslında bu listelemeler gerçek sayılmayabilir. O yüzden yine soru işareti ve kırmızı. Hacash orta seviyede 5-6 borsada listeli. Reef çok sayıda borsada listeli. Çok eski bir proje bildiğiniz üzere. Kilopi'nin borsa sayısı şu anda az. Birazcık arttırılması gerekiyor. O yüzden turuncu işaretledim. Projelerin hepsinin GitHub'ı orta seviyede devam ediyor. Hiçbiri süper derecede bir GitHub'a sahip değil ama hiçbirinde de düşük seviye yok. Orta seviyelerde ilerliyor. Twitter'larda paylaşımlar düzenli olarak devam ediyor ve projelerle alakalı. O yüzden hepsi koyu yeşili alıyor. Kapsamda şu anda PiNetwork çok geniş kitlere ulaşmış durumda. Pi Network'ün uygulaması 65 milyon kişi tarafından denenmiş şimdiye kadar. Çok ciddi bir rakam ama altyapı eksiklikleri olduğu için hala kapsam geniş değil ortada. Hacash yolun daha başında, çok ciddi özgün bir altyapı var. Merkeziyetsiz ve ölçeklendirilebilir bir altyapı ama buna rağmen istenilen kitlelere henüz ulaşmadığı için, istenilen kapsam ve uygulamalara ulaşmadığı için orta seviyelerde kapsamı. Kilopi projesi de 3A sıçramış durumda. 5-6 tane şu anda çalışan uygulaması var. Ana oyunlarından bir tanesi çıkıyor ama diğer oyunlar henüz çıkmamış durumda ve geniş kitlelere henüz yayılmamış durumda. O yüzden kapsam orta seviyede. Burada sadece Reef hem altyapı oturmuş hem uygulamalar var. DeFi uygulamaları da üzerine oturmuş. Evet, çok geniş kitlelere ulaştıktan sonra birazcık kitlesi daraldı ama yine de kapsam olarak geniş olarak değerlendirilebilir. Blog paylaşımlarında PiNetwork ve Reef önde götürüyor. İyi durumdalar. Hacash ve Kilopi'nin orta seviyelerde devam ediyor. YouTube'da Hacash'in durumu birazcık yavaşlamış durumda. PiNetwork, Reef ve Kilopi'nin YouTube'ları da orta seviyede devam ediyor. Ekipte Hacash aslında zaten ekip gizli. Kurucu tıpkı Bitcoin'deki gibi kurup ilk hamleyi yapıp süreci terk ediyor ve gizli kalıyor ekip.
Ama kırmızı işaretlemedim, turuncu işaretledim. Çünkü bu projenin ana konseptine uygun olduğu için aslında kırmızı değil ama yine de bizim için soru işareti barındırdığı için turuncu işaretledim. Diğer projelerin ekiplerine ulaşabiliyoruz. Tüm ekipler şeffaf bir şekilde kamera karşısına da çıkmışlar. Hiçbiri süper değil ama iyi durumdalar. O yüzden orta seviyede işaretledim. Şimdi projelerin en temel özellikleri üzerinden geçip bu renkleri gördük. Bir değerlendirmeye çalışalım genel olarak pozitif negatif yönlerini. Şimdi Pi Network'ün pozitif yanı marketing konusu. Zaten projenin çıkış noktası bir telefon uygulaması, çok basit. Her gün girip klik yap, token biriktir. İleride bu tokenlar değerlenecek. Bu marketing o kadar güçlü ki kripto ile hiç alakası olmayan milyonlar bu uygulamayı kullandı ve hala kullanmaya devam ediyorlar. Negatif yanı ise proje bu kitleyi doğru değerlendiremedi. Süreç sarktıkça sarktı, altyapı sağlam oturtulamadı, geçiş sağlam yapılamadı ve bu saatten sonra da yapılacağı söylenmeye devam etse bile çok fazla kişinin elinde çok fazla coin olduğu için bu fiyatların çok da mantıklı olmadığı için süreçte zorluk devam edecek. Düzgün bir şekilde geçişi halletmeyi başarsalar bile çok uzun sürecektir. Hacash projesi merkeziyetsizlik, özgünlük, sağlam altyapı, Bitcoin felsefesine en yakın olan projelerden bir tanesi. Hatta kat ve kat üstünde diyebilirim. Aslında altyapı olarak çok daha güzel bir altyapısı var. Ama tabii ki adaptasyon ve kitlelere ulaşmada zorluk çekiyor. Neden? Çünkü Bitcoin zaten bu işin babası, en popüleri. Benzer bazı projeler olduğu için Hacash kendini göstermekte zorlanıyor. Ve trendlerde zaten bildiğiniz gibi bu tür projeler üzerinde değil. Özellikle son dönemde Real World Assets, yapay zeka gibi trendler devam ediyor. Reef projesi kullanıcı dostu arayüzüyle katman bir blockchain olduğunda bile çok ön plandaydı. Piyasada bomba gibi ilerleme ihtimali vardı. Ama yeterli developer'ı kendi üzerine çekemedi. Çekemeyince uygulamaları kendi yazmaya başladı. Ama bu sırada hem tokenomics'le hem de borsalarla bazı sürtüşmeler ve anlaşmazlıklar yaşandı ve kitlelerde çok negatif etkiler bıraktı ve çok uzun süre çok büyük hype'la içeride bekleyen insanlar olduğu için ciddi bir reputasyon kaybı yaşadı. Bu da projenin negatif kısmı. Kilopi projesindeki pozitif kısım sürdürülebilirlik. Proje her çıkarttığı uygulamayı sürdürülebilir bir tokenomics tabanına oturtmaya çalışıyor. Güvenlik konusunda dikkat ettiği için farklı ağlardaki likiditeler üzerinden ilerlemeye çalışıyor ve sağlam ayakları yere basar şekilde ürünlerini çıkartmaya çalışıyor. Sürdürülebilirlik bu projenin pozitif kısmı ama negatif kısmı marketing. Proje ön yatırım almadan çıktığı için marketingde çok ciddi zorlanıyor. 3 tane ağda olmasına rağmen, ürünleri olmasına rağmen, çalışır sağlam ürünleri olmasına rağmen Yeterli listelemeyi henüz gerçekleştirememiş, yeterli kitlelere henüz ulaşamamış durumda. Marketingde bu projenin negatif kısmı. Şimdi projelerin temel özelliklerini ve yorumlarını yaptık. Bir de fiyatsal olarak değerlendirmeye çalışalım. Şimdi Pi Network'te 44 dolar fiyat görünüyor. Az önce konuştuğumuz gibi bir kere Pi Network'ün tarayıcısına geldiğimizde şurada bir rakam var bakın. Burada da var rakam. Toplam Migrated Token Rewards diyor. Bu kadar Pi var diyor. Şu kadar Pi'yi ben şu anda 44 dolarla çarptığım zaman bakın 263 milyar dolar yapıyor. Proje bildiğiniz birinci oluyor direkt. Böyle bir fiyat mümkün değil. Neden? Böyle bir fiyat için bir kere bu projenin bunun altındaki likiditeyi sağlaması lazım. Yani alım satım yapılması için altında bir dolar değeri olması gerekiyor veya diğer fiyat currency'ler olabilir veya Bitcoin olabilir. Fakat buradaki marketlere geldiğimiz zaman zaten kendi coin'iyle listeleme yok. Kendi coin'in altında böyle bir likidite oluşturulması mümkün değil. Bu iş nasıl yapılabilir? Şimdi fiyat böyle yüksek gösterilir, alım satım yapılır. Bu borsalarda likidite oluşturulmaya başlanır. Yavaş yavaş gerçek tokenlarla buradaki tokenlar yer değiştirir. Kişilere KYC yaptıkça tokenları vereceğiz demişlerdi ya. Böyle bir süreç gerçekleştirilebilir. Ama bana sorarsanız bu iş en az 20 yıl sürer. Kim ne zaman hangi sırada alacak, ne kadar bütçe alacak, insanlara para dağıtacak paraları da yok. Neden bu saatten sonra para dağıtsınlar? O yüzden çok zorlu bir dönüşüm süreci içerisinde bu proje. Şu anda bu sahte olan token'ı üzerinden fiyat boğa gelirse hype yapıp artabilir. Ama bu gerçek token değil. Unutmayalım. Elinizde tuttuğunuz tokenlar değil. Hype yapabilir, artabilir, azalabilir. Dediğim gibi boğa geldiğinde yakalarlar. Az borsada da listeli olduğu için yukarıya fiyatı atabilirler. Daha çok marketing olur, daha çok uygulamayı indiren olur. Ama sonra tekrar düşecektir. Yavaş yavaş anlaşılacaktır, düşecektir. Gerçek tokenların da buraya girmesinin dediğim gibi en az 20 yılı var. Uğraşırlar mı da bilemiyorum. İkinci sırada Hacash projesi var. Hacash projesi çok uzun vadeli bir proje. Çok uzun vadeli bir projenin daha ilk yılları. O yüzden sirkülasyon kaynağı, toplam kaynak çok şiddetli bir şekilde artıyor. Boğa sert bir şekilde geldiğinde yine gördüğünüz gibi şuradaki hareketler gibi hareketler yapabilir ama hemen akabine düşecektir. Bu projenin gerçek potansiyeli bundan 4-5 yıl sonra ufak ufak ortaya çıkmaya başlar. 4-5 yıl kadar sonra bu projede sirkülasyon belli bir tokluğa gelir. Hacash'in altyapısı bilinir halde devam eder, listelemeler devam eder. Kripto toplulukları tarafından benimsenir ve bu tip projelerin trendi gelir ise veya Bitcoin ve ona benzeyen diğer projelerin negatif bazı olaylar yaşayıp negatifte kalması, Hacash'in bu negatifliklerden etkilenmemesi gibi durumlar gerçekleşirse çok ciddi bir hype oluşabilir. Bu proje çok uzun vadeli minik minik alıp takip edilmesi gereken projelerden bir tanesi.
Reef projesi az önce konuştuğumuz üzere çok ciddi reputasyonunda geçmişinde negatiflikler olan, şuradaki şu sıçrama düşme hareketini yaptığında da Türk borsaları ile etkileşimi olan, bazı muallaklar olan bir proje biliyorsunuz. Birçok ülke tarafından da araştırıldı bu proje. Şimdi bu saatten sonra bu projeye ne olur? Zaten düştüğünü düşmüş, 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 yani inanılmaz derecelerde düşmüş. All time low'da zaten şu anda. Şimdi altyapı var, uygulamalar var, katman bir blockchain var. Ekip hala ufak ufak devam ediyor. Aslında böyle bir projeye girmeyi düşünülüyorsa girilmesi gereken en güzel dönemlerden bir tanesi. Ama piyasada o kadar çok başka proje var ki, o kadar çok katman bir var ki, trendler o kadar çok değişiyor ki bu projenin tekrar hype yaşayabilip yaşamayacağını kestirmek zor. Nasıl yaşayabilir? Kendi ağı üzerinde çok özgün bir uygulama çok hızlı bir şekilde çıkar ve kriptodaki kitleler tarafından benimsenir. Böyle bir şey olursa hype yaşayabilir ama en tepedeki işte Solana, Sui gibi ağlar bunu hemen kopyalayıp zaten benzerini yaparlar. O kadar kısa sürede yaparlar ki Reef'in hype'ı çok uzun sürmez ama yine de o kısa hype bile projede etkin bir fiyat yakalatabilir. Sert bir boğa gelirse artış yaşar. Artış yaşadıktan sonra tekrar düşüş yaşar. Projenin tekrar canlanması için ekosisteminde uygulamalar geliştirmesi gerekiyor. Şu anda Reef developer çekemiyor. Ana ekibin yapması lazım bunu. Ana ekip de yeterince hızlı değil. O yüzden şu anda bu seviyelerde kısa orta vadede devam etmesi muhtemel. 1000 gibi sıralarda. Ama piyasadaki trendleri takip edip benzer uygulamalar bu ağın üzerinde çıkıyorsa hala ümit var demektir. Yukarıya doğru bir hareket olma ihtimali olabilir. Unutmayın ekip evet reputasyonu geçmişi bir sürü muallakla dolu ama artık çok deneyimli. O yüzden işler değişebilir. Bilmiyoruz şu anda onu. Şimdi Kilopi projesi zaten daha önce de bahsetmiştik. Kuluçkasından şuradaki şu grafikteki şey, şurası bir hata. CoinGecko'nun oluşturduğu bir hata. Onu düzeltmedi CoinGecko. Aslında grafik aşağı yukarı şu şekilde. Kilo projesi kuluçkasından daha yeni yeni çıkmaya çalışan bir proje. Ön yatırımlar olmadığı için zorlana zorlana çıkmaya çalışıyor. Ama sürekli iyiye doğru yavaş yavaş adım adım giden bir proje. Kilopi projesi sert bir boğa gelirse geç de olsa boğaya katılıp sıçrayıp sonra ayı geldiğinde tekrar düşecektir. Ama çıkış yaptığı noktanın altına düşme ihtimali az olan bir proje. Çok uzun süredir bu bölgelerde likiditasyonunu, fiyatını stabil tutmayı başarmış bir durumda. Pozitife doğru gideceğini umuyorum ama çok şiddetli, çok hızlı bir gidiş bu projede de beklemiyorum. Hacash kadar uzun olmasa da bu projede de uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Kilopi ile alakalı da söyleyebileceğim yorumlar bu kadar. 4 proje hakkında da söyleyebileceğim her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Eksik yanlış söylediğim şeyler varsa, bu projeler hakkında bildiğiniz çok önemli haberler varsa paylaşırsanız sevinirim yorum olarak.
Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.